Bir cümleyle hayatın değişebilir. on iki Aralık tarihinde Merkür Yay burcuna geçiyor. Burçların alacağı etkiye hadi gelin beraber bakalım. Sevgili koçlar, uzak planlar, eğitim, seyahat ve hayat bakış açın hızla değişecek. Cesur kararlar kapıda. Sevgili boğalar, maddi paylaşımlı konular, borçlar, alacak, verecek ve duygusal bağlar bu dönemde netleşecek. Yüzleşmeler rahatlatabilir. Sevgili ikizler burçları, ilişkilerde konuşulmayanlar artık konuşulacak bu dönemde. Bir söz tüm dinamiğini değiştirebilir. Sevgili yengeç burçları, günlük düzenin, iş ortamın ve sağlığınla ilgili alanlarda önemli fedakarlıklar kapıda. Sevgili aslan burçları, aşk, flört, yaratıcılık ve sahne senin. Kalbinden geçenleri artık saklamayacaksın. Sevgili başak burçları, ev, aile ve geçmiş yaşam konuları artık zihnini bu dönemde biraz meşgul edebilir. Ama köklerden gelen bir karar çok daha netleşecek bu süreçte. Sevgili terazi burçları, kısa yolculuklar, görüşmeler, mesajlar ve beklenmedik haberlerle zihnin iyice hızlanabilir. Sevgili akrep burçları, para, kazanç ve harcamalarla ilgili önemli kararların eşiğindesin artık bu dönemde. Sözleşmelere dikkat. Sevgili yay burçları, kendini ifade edişin, duruşun ve kararların artık bu dönemde hızlanıyor olacak. Herkes seni çok daha net duyuyor olacak. Sevgili oğlaklar, iç sesin çok daha çok konuşuyor. Perde arkasındaki gerçekler zihninde artık çözülmeye başlayacak. Sevgili kovalar, sosyal çevre, projeler ve hedeflerde yeni fikirler ortaya çıkabilir. Bir konuşma hayatının yönünü değiştirebilir. Sevgili balıklar, kariyer, statü ve gelecek planlarında önemli bir söz, bir teklif ya da bir karar gündeme geliyor olacak. Videoyu kaydetmeyi unutma.